Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Size bugün aynı sefa çiçeğinin kış budamasını anlatmak istiyorum. Ocak ayındayız ve benim aynı sefa çiçeklerim çok güzel bir şekilde açtılar. Bunları bu yaz dikmiştim. Böyle tohumlarından alıp tohuma dönüştürdüğü bu çiçeklerinden alıp şöyle toprağa Bismillah diyerek serpiyorum ve onlar çok güzel fide oluyorlar. Tek tek ekmeye uğraşmıyorum. Şimdi bunun üzerinden ben çiçek açtıktan sonra tohum yapan şu çiçeklerin tohumlarını alıp bunları toprağa yeniden ekeceğim. Yeniden fidelerim olsun diye. Dediğim gibi ekme işini ben şu şekilde hemen toprağa ya böyle ufalayarak ya da bütün bütün atıyorum. Çünkü çok fazla sayıda tohum var burada. Tohum azsa saksıya özenle ekebilirsiniz. Çoğaldıktan sonra böyle benim gibi atabilirsiniz. Kuruyan bütün dallarını dikkatli bir şekilde gövdeden kesiyorum. Çünkü her bitkinin kuruyan dalı gövdeye yük olur. Gövdenin beslenmesini engeller. O yüzden bütün kuru dalları dikkatlice kuruduğu yerden kesebiliriz. Tohumları da şöyle şuradan kesiyorum. Buradan ben bunları kestiğim zaman yeniden yeniden çiçek açacaklar. Aynı sefanın öyle bir özelliği var. Şöyle bakın, yaprağın hemen üzerinden kesiyorum. Sağlam yaprağın üzerinden alıyorum. Ve yine bu aldığım bunların hepsi birer tohum. Bu tohumları saksıya, toprağa, istediğiniz yere ufalayın. Çimlerin arasına dökülüyor. Oradan bile çıkıyor. Oradan da fidelerini alıp başka yere dikiyorum. Çıktığı yerden bu fideleri taşımanız gerekmiyor. Burada da böyle bakın çok güzel çiçek açtılar. Yaz boyu buraya tohum atmıştım. Videolarımda da göstermiştim. Bakın şunları da böyle bütün bütün atacağım. Bunların hepsi tekrar fide olurlar. Bu fidelerin, gövdelerin ömrü bir yıllık ama tohumlarından böyle sürekli çıktığı için ben aynı sefayı çok yıllık olarak kabul ediyorum. Çünkü çok yıllık çiçekler çok zahmetsiz çiçeklerdir. Aynı sefa da çok zahmetsiz. Güneşi sever ama böyle güneşsiz havalarda da kışın da görüyorsunuz çok güzel açıyor. Don olaylarına çok dayanıklı. Biz de eksi 15'leri görüyoruz biz kışın. Şu anda da eksi 3-5 derecelere kadar hava düşüyor, sıcaklık düşüyor. Ama buna rağmen bakın çok güzel çiçek açıyor. Donmaz, dona çok dayanıklı ve 12 ay bahçenizde çiçek olur. Sadece her dönemde bu tohumları ekmeniz gerekiyor. Çünkü bu fidelerin ömrü bir yıllık. Yazın ekmiş olduğum bu fideler bir sonraki yaza kadar çok güzel açarlar. Sayısız şekilde açarlar bu açan çiçeklerini, tohumlarını topladığımız zaman ve ondan sonra bu gövde kurur.
O yüzden de ben sık sık buralara tohum atıyorum. Bu almış olduğum üzerindeki tohumları hızlı bir şekilde atıyorum ve tohumlarının özelliği böyle yeşilken, tam kurumamışken bile toprağa attığınızda çok güzel fide oluyorlar. Ama eğer saklamayı düşünüyorsanız kuruduktan sonra üzerinde alabilirsiniz. Çünkü yeşil tohumları sakladığınızda iyi kurutmazsanız küflenebilirler. Şöyle bakın. Bunu temizledim. Hepsini ben kuru dallarını ve tohumlarını temizleyeceğim. Bu fidelerde bakın sürekli attığım çimlerin arasından da çıkmış. Çimlerin arasından çıkanları taşırım. Diğerlerini taşımama gerek yok. Çıktıkları yerde gayet güzel açarlar. Yani şaşırtma yapmaya gerek yok. Şöyle bakın, şu kuruyan kısımlarını dikkatli bir şekilde bir makasla alıyorum. Saksıda da çok güzel olur. Ben saksıya da atıyorum. Bahçede saksıda da çiçeklerim var. Aynı sefa çiçeğinin böyle turuncu ve sarı renkli olanı var. Katmer katmer açanı var. Böyle benimki gibi birkaç katmer halinde olan var. Benimki çok katmerlisi değil. Güneşi gören yerlerle güneş görmeyen yerlerdeki turuncuların renkleri de çok farklı. Bakın bu fideler hep yeni fideler. Sürekli atıyorum. O yüzden de sürekli bahçemde aynı sefa çiçeği oluyor. Dikkatli bir şekilde bütün kuru dallarını keseceğim. Kırılan dalları da üzerinden alacağım. Gerçekten çok zahmetsiz bir çiçek. Suyu sever, gübreyi de çok sever. Coştukça coşar gübre verdiğiniz zaman. Bahçede, saksıda, balkonda sürekli çiçeğim olsun diyorsanız bu güzel sarı, turuncu renkte açan aynı sefa çiçeklerini tercih edebilirsiniz. Aynı sefa yetiştirmenin sırrı düzenli budama yapmak ve aldığınız tohumları sürekli ekerek yeni fideler oluşturmaktır. Bol çiçekleriniz olsun. Hoşça kalın.